Herkese merhaba. Arcane'in ikinci sezonunu yeni bitirme şansı buldum. Bu yüzden bugün sizlere dizinin genelini ve özellikle ikinci sezon hakkındaki düşüncelerimi aktaracağım. Netflix'in en başarılı animasyon işlerinden biri olan Arcane, ilk sezonda hem görsel hem de hikaye anlatımı olarak beklentilerin çok üstünde kalmıştı. Peki ikinci sezon aynı seviyeyi koruyabildi mi? Bana sorarsanız bazı şeyleri daha da iyi yapmayı başarmış ancak bunu yaparken bazı şeylerden de ödün vermek zorunda kalmış. Ne demek istediğimi şimdi daha detaylı bir şekilde anlatacağım. Öncelikle Arcane hakkında genel bir bilgi vermek istiyorum. Arcane, League of Legends oyununun evreni olan Runeterra'da geçen ve oyundaki karakterlerin bir senaryoya adapte edilmesiyle oluşturulmuş bir dizi. League of Legends yani kısaca LoL gibi multiplayer oyunlar, hatta genel olarak oyunlar hakkında insanların genelde bir önyargısı olabiliyor. Ancak League of Legends yarattığı evrenin detaylı yapısı ve karakterlerin derin hikayeleriyle bence birçok içeriğin önüne geçiyor. Şunu da unutmamak gerekiyor ki bu oyunun hikayesi 15 yıldır geliştiriliyor ve sürekli güncelleniyor. Bu da aklınıza bile gelmeyecek kadar fazla içerik ve potansiyel demek. Arcane bu potansiyeli alıp hem detaylandırarak hem de herkes için ulaşılabilir hale getirerek harika bir iş ortaya koyuyor. Oyunu hiç bilmeyen biri bile dizinin dünyasına kolayca dalabiliyor. Dizinin birinci sezonunda daha gelişmiş ve zengin olarak tanımlayabileceğimiz Piltover'ın bilim ve teknoloji dolu üst şehri ile fakir ve ezilmiş Zaun'un karanlık ve kaotik alt şehri arasındaki gerilimleri iki kız kardeş Vi ve Jinx'in trajik hikayesi üzerinden izledik. Hextech teknolojisinin getirdiği yenilikler ve bu teknolojinin yaratacağı yıkım ilk sezonun ana temasını oluşturdu. Jinx'in yaşadığı trajik olaylar ve mental problemleriyle beraber küçük ve masum bir kız olan Powder'dan nasıl bu hale geldiğini görmek sarsıcı ve etkileyiciydi. İkinci sezonda ise dizi Piltover konseyindeki patlama ile başlıyor. Artık Piltover ve Zaun arasındaki savaş kaçınılmaz hale gelmiş durumda ve Silco'nun ölmesiyle Zaun'daki güç dengeleri değişmiş ve kontrolden çıkmaya yakın. Bunun üzerine Mel'in annesi Ambessa Piltover'ı manipüle edip yeni bir silah arayışına giriyor. Sezonda Jayce ve Viktor'un Hextech ve Arcane ile olan ilişkisi ön planda olup Piltover'ın siyasi karışıklığı, Jinx'in kaotik mental yapısı ve Vi'ın bir abla içgüdüsüyle Jinx'i kurtarma çabası gibi konularda işleniyor. Bana sorarsanız dizinin en iyi yaptığı şeylerden biri karakterleri işleme tarzı. Hiçbir karakteri belli bir kalıba oturtmaya çalışmıyor. Dizide kimse tamamen kötü veya tamamen iyi olarak tanımlanmıyor ve hiçbir karakter ön plana çıkarılıp ana karakter gibi pazarlanmıyor. Her karakterin yaşadığı olaylar ve geçmişleri onların kim olduklarını anlamamızı sağlıyor. Bu yüzden karakterler bir karar verdiğinde bu karar dışarıdan kötü gibi görünse de zihninde bu karara nasıl vardığını anlayabiliyorsunuz. Yani dizide hiçbir karakter mükemmel değil.
Bu da onları daha insani ve gerçekçi hale getiriyor. İzleyicinin karakterlerle bağ kurmasını ve onları daha iyi anlamasını kolaylaştırıyor. Buna en güzel örneklerden biri bence Warwick karakteriyle veriliyor. Warwick aslında kan kokusuyla çılgına dönen, deneyler sonucu ortaya çıkmış korkunç bir canavar. Bu karakter ilk bakıldığında tamamen bir kötülük simgesi olarak görünüyor. Ancak bu canavarın Jinx ve Vi'ın babası Vander olduğunu öğrenmemiz ile bu durum değişiyor. Yaratık kılıklı bu karakterin kızlarıyla beraber vakit geçirmesiyle iyileşmesi ve onları hatırlaması karakterin kalbimizde ayrı bir yer kazanmasını sağlıyor. Yani dizi kana susamış bir yaratığı bile sevdirmeyi ve onun iyiliğini istememizi sağlıyor. Bunun dışında dizinin animasyon tarzı benzer işlere göre çok farklı ve sanatsal. Evren ve karakter tasarımı da oldukça başarılı. Dizinin neredeyse herhangi bir sahnesini durdurup baktığınızda her bir karesinin bir sanat eseri niteliğinde olduğunu görebilirsiniz. Animasyonların müzikle birleşmesiyle adeta bir görsel şölen izliyorsunuz. Özellikle animasyon stiliyle yapılan savaş ve aksiyon sahneleri en iyi aksiyon filmleriyle aynı standartta, hatta belki kattığı görsellik ve yarattığı heyecan olarak çoğu filmin önünde. Dizinin soundtrack'ini de ayrıca tavsiye ederim. Sahnesine göre vermek istediği duyguları çok güzel aktarıyor ve oldukça güzel şarkılar içeriyor. Gelelim dizinin sıkıntılı noktalarına. Bu sezonda hem ilk sezondan gelen karakterler ve onların hikayeleri daha derin işlenmeye çalışılmış hem de yeni karakterler eklenmiş. Bu da bence dizinin çok fazla dağılmasına sebep olmuş. Dizi çok hızlı hissettiriyor ve bazı konular çok dağılıyor. Bu da bazı önemli olması gereken konulara izleyicinin gerekli konsantrasyonu ve önemi verememesine yol açıyor. Yani sanki etkisini derinden hissetmemiz gereken olaylar izlerken bize sıradan bir olaymış gibi geliyor. Mesela bu sezonda yeni tanıştığımız Loris karakterinin dizinin son bölümünde hayatını kaybettiği sahnede karaktere o kadar kısa bir zaman ayrılmış ki bir şey hissetme şansınız bile olmuyor. Evet, belki bu bahsettiğim karakter o kadar da önemli değil. Ama genel olarak ana olay örgüsünün dışında kalan çoğu olay hızlıca geçilmiş hissiyatı veriyor. Sonuç olarak Arcane ufak eksiklerine rağmen çok iyi ve benim izlerken çok keyif aldığım bir dizi. Ama bir sonraki sezonun süresi daha uzun olursa bence çok daha iyi olabilir. Eğer Arcane'i hala izlemeyenlerdenseniz kesinlikle bir şans vermelisiniz. Çünkü bu dizi animasyon türünün herkese nasıl hitap edebileceğini çok iyi bir şekilde kanıtlıyor. Ayrıca ben 3. sezondaki hikayenin nasıl devam edeceğini büyük bir merakla bekliyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.